Fırat Üniversitesi'nde Profesör Doktor Yüksel Arslantaş, Tarihten Günümüze Darbeler ve on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü konulu konferans verdi.
Fırat Üniversitesi Rektörlüğü tarafından tarihten günümüze darbeler ve on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü konulu konferans düzenlendi. Profesör Doktor Bahattin Ögel konferans salonunda düzenlenen konferansa Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Elazığ Belediye Başkan Yardımcısı Mustafa Pirinççi, Fırat Üniversitesi Rektörü Fahrettin Göktaş, Fırat Üniversitesi Dekanları, Fırat Üniversitesi öğretim üyeleri ve davetliler katıldı. Konferansa konuşmacı olarak katılan Fırat Üniversitesi İnsani ve Sosyal Bilimler Fakültesi Tarih Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Yüksel Arslantaş, tarihsel süreçten günümüze darbe ve darbe girişimleri hakkında bilgi verdi.
Hitit devlet başkanı seçme geleneğini kendi lehine çevirebilmek için bizzat eniştesi Hantili tarafından öldürüldüğünü görüyoruz. Ve Hitit devleti vassal devletleriyle gücünü ortaya koyan bir devlet. Fakat bu e, kargaşa dönemi ve adeta her gelenin tahtı gasp ederek e, tahta geçtiği süreçte Hititler neredeyse başkentini kaybedecek hale gelmiştir.
Profesör Doktor Yüksel Arslantaş, on beş Temmuz darbesinin önlenmesinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın erken müdahalesi büyük önem taşıdığını vurguladı.
E, belki on beş Temmuz'da başarısız terör hareketine giren hükümeti cebri yollarla devirmeye çalışanların belki bana göre başarısız olma noktalarından birisi de gerçekten Cumhurbaşkanımızın meseleye çok erken müdahil olması.